حتى بنتفرج ان شاء الله على الخبر بدي يفرجونا بعد ثلاث أيام.
Şimdi hazırlayacaklar.
Yayın ne zaman?
O anlamda demiyor demiyor.
Yok yok.
تحسن السلايم صم. خالتي تسكيرة هر بسوي. إيه.
Bunu alsın. Hı. Evet, evet sağ ol.
Harika.
Vallahi çok güzel. Anıtkabir'e gittim.
Bizim yerimize de gezdin mi?
Tuz Gölü'ne geçtim.
Ee geçtin.
Tabii ki geçerim. Kart verdiler kart.
Evet. Çok güzel.
Oraya davetliydik zaten. Ha.
Konuşma yaptınız.
Ben konuşma yapmadım.
Sen değil.
Tabii ki orada yapacağım.
Sizinle gidenler.
Hı. Orayı değerlendir günlük gölgeni.
Yağmurun altında bir yapabilirsin olur.
أنا قلت كان صغير.
Evrene de söyle.
Biz de hayırlısını diliyoruz.
Amin.
Burası Arpahan. Burası şu an e, on dönüm üzerinden fıstık ektim. E, bu sene e, ürünümüz biraz zayıf çıktı kuraklıktan dolayı. Fıstık suya ihtiyaç duyar. Ta yetişene kadar. Yetiştikten sonra suyu kesilir. Bir ay, yirmi gün, bir ay sonra hasadı yapılır. Yaklaşık işte altı ay bir süreci var, hemen hemen beş altı ay bir süreci var. Top, ekim ile biçim arası toplanması.
Peki abi e, bu yılki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal. Yani bizim için e, ucuz, müşteri için pahalı. Ucuzu şu, bizim için şu şekil, e, maliyet çok yüksek. E, Yani e, kilosu yaklaşık e, altmış yetmiş ile yüz yüz yirmi arası fiyat değişiyor. Ürünün kalitesine göre fiyatı değişiyor. Tabii bazı marketlerde bunun fiyatı biraz daha aşağı, biraz daha yukarı olabiliyor. Ama üreticiden ortalama olarak altmış yüz arası e, şu anki fiyatı bizim burada. Marketlerde yüz elliye kadar fiyatı yüz kırk, yüz yirmi, yüz kırk fiyat arası değişiyor. Şu anki aşağı yukarı aynı. Fiyatlar aynı. Hemen hemen geçen sene de seksen yüz liraya verdik ürünümüz ama kaliteliydi geçen sene. Bu sene biraz, biraz daha zayıf. Ee, ürünümüz tam olarak çıkmadı. Ee, bir kısım çıktı, bir kısım çıkmadı. Ee, zayıf kaldı. Ee, onun için e, zayıf olunca da iyi ürün alamadık bu sene.
Peki abi,
Kuraklıktan dolayı. Geçen yıl verim bunun hemen hemen iki katıydı. Ürün de güzeldi. Ee,
Fıstık hasadı yapıyoruz. Biz her sene bunu ekiyoruz da bu sene farklı bir tarlada ektik ama kuraklık olduğu için biraz verim az oldu.
peki nasıl gidiyor hasat?
İyi gidiyor, arkadaşlarımız yardım ediyor. Hem imece usulü hem işçilerimizle iyi gidiyor. Sabah saat yedide geliyor arkadaşlar. Saat üç, üç buçuk dediğimi bırakıyorlar. İlk önce traktörle geçiliyor üstünden. Traktör bunu söküyor. Ondan sonra elimizle söküp tane tane alıyoruz. Yani işçiliği de biraz e, meşakkatli bir iş. Kahvemiz de hazır, çayımız da var. Ee, arkadaşlarımız bazen gelip yardım ediyor. Onlar bize kahve yapıyor. Biz onlara ikram ediyoruz. Öylece dedim ya, hem imece usulü çalışıyoruz hem de e, işçilerle, arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Sen nerelisin?
Yani ho.
Belli.
Akhisarlıyım, Anayazlıyım ben.
E ben hiç
Sen kimlerdensin abla?
Ben yukarıdan Özkurtlardan.
Abi bu sene fıstık iyi değil.
İyi iyi.
Normal yani, normal.
İyi iyi. İyi. Hı, bunu da önüne bırakıyorum. Hı. Sana güzel bir görsel. Ben nefret ediyorum.
Bu var mı abla?
Hı. Bak bu fazla değil.